Merhaba arkadaşlar. Size yeni bir makine göstermek istedim. Bu gördüğünüz teneke yığını var ya. Bu bir tavuk yolma makinesi, tüy yolma makinesi. Bu makineyi gördüğünüz İhsan Beyler yaptılar Metin Beylerine. Sıcak suyu bandırıyorsunuz, bandırıyorsunuz arkadaşlar.
Lan ne hayvanmış ya?
Tam yüzünü çıkamıyorsun, kolunu çıkarıyorsun.
Niye?
He?
Niye?
Ünlü olmak istemiyorum.
Ünlü olmak istemiyorum.
Tamam yüzünü çıkamıyorsun, kolunu çıkarıyorsun.
Çekmesene kardeşim Çekmesene
He?
Vallahi kaç kilo İhsan abi?
kardeşim.
Abla bir rahat 10 vardır yani.
10. Kendin mi besledin?
10 kilo et ya.
Maşallah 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 tavukçulukta.
Şeye koyacak ha.
Ha şeye koyacaksın.
Bana.
Reklam yapıyorum.
Kepek, mısır, buğday üçüyle beslendi. Aynı zamanda doğada gezdi.
Mısır, buğday. Değil mi?
Mısır, buğday, kepek.
Hoş geldiniz Yaban TV.
Mısır, buğday, kepek. Yani şimdi bu organik buğdayıydı değil mi?
Tabii tabii hepsi organik. Mısır da kendi bahçemizin mısırıydı.
Ya şunu bir daha bakalım şöyle bir ya. Dur bir ya. Yakından şöyle.
Bu kadar. Bitti. O kadar.
Çekelim.
Burada zaten fark eder.
Dur. O ne İhsan abi?
Hemen onu.
Bu ciğeri.
Evet.
Evet.
Şurada şöyle. Ciğerimizi aldık. Şu taşlığı.
Taşlık maşallah ne kocamanmış değil mi?
Şu çöpümüze. Bu taşlığı sonra içini açıp temizleyeceğiz onu. Bu tavuklara.
<laughs> Bu tavuklara, bu Ömer'e hani bize ne kaldı?
Evet. Getireceğim.
Allah'ım.
Kalbini gösterelim.
Kalbi kocaman mı? Bundan nasıl hindi dolması olur değil mi?
<laughs> Ne kalın derisi var bunun.